Sevgili dostlar, herkese selamlar, herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Hafta kapanış videosu bugün, ee, cumartesi günü yani yayında olacak. Dün bazı aksaklıklar yaşandı, videoyu çekemedim. Şimdi bugün konuşalım. Ee, hafta nasıl kapandı, hisselerin durumu ne, endeksin durumu ne? Ee, bunlardan bahsedelim. Endeksin bir retest olayı var, ondan bahsedeceğim. Dikkat çekmemiz gereken hisseler, onlardan bahsedeceğim. Dolu dolu bir video sizlere bekliyor. Onun öncesinde bu videodan yaklaşık iki üç saat sonra on bir on iki gibi muhtemelen akşam haftanın takip listesi başlıklı YouTube katıl içeriğini paylaşacağım arkadaşlar. Buradaki içerikleri de oldukça önemsiyorum. Hem bu hafta takip alacağımız beş tane hisseyi paylaşıyorum, hem de bu videoya özel uzun vadede, orta uzun vadede de dikkatimi çeken birkaç hisseden bahsedeceğim arkadaşlar. Katılmak isteyen YouTube katıl sekmesine tıklayıp Dantes kulübüne katılabilir. Onun haricinde finansal danışmanlıkla portföy yöneticiliğiyle ilgileniyorsanız yine e, edanteskripto et gmail nokta com adresinden bana mail atabilirsiniz. Dantes Price Action eğitim setiyle ilgileniyorsanız da yine aynı adresten bana mail atabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayı <laughs> unutmazsanız çok sevinirim. Yine beni Twitter'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Twitter'da da oldukça aktif bir hafta sonu geçiriyoruz. Şimdi dostlar, on bin üç yüz yetmiş altıyı çok önemsiyordum bildiğiniz gibi. Cuma günü müthiş manipülatif bir hafta oldu. Müthiş manipülatif bir gün oldu. Yani bir yapı kredi haberiyle piyasayı ne kadar çalkalayabilirlerse o kadar çalkaladılar gerçekten. Ee, ne kadar oynayabilirlerse o kadar oynadılar. Ki Perşembe günü şu cümleyi kurmuştum. Yanlar artık düşmek istemiyorlar demiştim. Çünkü endeksin sert düşüşüne rağmen e, hisseler biraz tutunmuşlardı belli seviyelerde. Ve her fırsatta böyle bir yeşile dönme çabası vardı. Cuma günü de endekse rağmen çok iyi yan hisseler vardı. E, açıkçası ben e, hatta size de söylemiştim ya, artık yavaş yavaş dönüşün kokusunu alıyorum diye. E, size tab- tabii ki daha ihtiyatlı konuşmaya çalışıyorum ama benim beklentim Cuma günü yani bizim bolca artı beş artı altı sayacağımız bir piyasa bekliyordum. Yani artık geçtiği için söyleyebiliriz. Aslında şimdiden bakınca beklentim de karşılık bulacakmış. Ee, şu yapı kredi manipülasyonu olmasaydı e, muhtemelen biz çok güzel bir piyasa görecektik. Çünkü o manipülasyona rağmen tepeden gelen yüzde üçlük üç buçukluk düşüşe rağmen birçok hisse yeşil kapattı. Artı ikiler, üçler gördük. Ee, çok çok güzel bir günü mahvettiler maalesef ki. İşte bizim piyasanın da ee, neyi diyelim?
Cilvesi hoş bir kelime. Cilve değil de yani bizim piyasanın kötü bir kelime de kullanmak istemiyorum. Kötülüğü diyeyim, siz anlayın, siz doldurun gerisini yani. Gerçekten insanı soğutuyorlar abi. Vallahi billahi soğutuyorlar insanı. İnanılmaz bir piyasa. Ee, olayın sıcaklığıyla Cuma günü Twitter'da çok konuşmuştum. Tabii şu an çok daha sakinim. Ee, o yüzden bu konu üzerine uzun uzun konuşmayacağım. Zaten siz de sıkıldınız, ben de sıkıldım. Siz de neyin ne olduğunu biliyorsunuz. Ben de neyin ne olduğunu biliyorum. Ee, keyiflerini bekliyoruz. Piyasanın dönmesi, hisselerin yerine e, gelmesi için. Şunu da tekrar özetleyeyim. Tabii ki, tabii ki faizlerin bu kadar yüksek olduğu bir piyasada, enflasyon muhasebesinin uygulandığı bir piyasada, yabancının gelmesinin beklendiği bir piyasada tabii ki BIST otuz daha fazla gidecek. Bu yüzden Sahol, Turkcell, Türk Hava Yolları, Pegasus, Akbank, Yapı Kredi, Koç Holding gibi hisselerden sizlere bahsettim ve müthiş kazançlar da gördük. Ama yan hisseler bu denli negatif ayrışamaz arkadaşlar. Bakın itiraz ettiğimiz noktayı iyi anlamanızı rica ediyorum. Çünkü diğer türlüsü saçma bir durum yani. Ee, neyi savunduğumuzu iyi anlamanızı rica ediyorum. Biz olayın boyutunu tartışıyoruz. Bu denli suni bir piyasa olamaz. Çok açık bir şekilde suni bir piyasa var. İnanılmaz manipülatif bir piyasa var. Yani senin teknik temel bilginin hiçbir önemi yok. Birkaç tuşla her şey olabiliyor yani. Şişe camın nasıl bir kapanış yaptığını, şişe camda nasıl bir insider döndüğünü çok iyi gördünüz. Yani koskoca şişe cam, bakın BIST otuz diyorsunuz, BIST otuza yatırım yapacaksınız diyenler var ya. Koskoca şişe cam eksi altı buçuk kapattı. Akşamına bilançosu geldi. Tamam mı? Satanlar sattı abi zaten. Bu saatten sonra adam eksi onla mı stop olsun? Eksi on beşte mi stop olsun? Yani aynı şekilde Yapı Kredi eksi beş buçuk kapattı. Eksi altı kapattı. Ee, karanlık odada satışın olmadığı bilgisi geldi. Yani gerçekten Koç Holding de manipülasyonlara dahil olduysa, Şişe Cam gibi, Tüpraş gibi güzide şirketler de artık bunların e, oyuncağı olduysa e, yapacak çok da bir şey yok arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Yani bekleyeceğiz. Resmen keyif bekliyoruz. E, yapacak dediğim gibi herhangi bir şey yok. Gelin hisselere geçelim, hisseleri konuşalım. İstek hisselerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın da e, yine ekran başında olacağım bir gün olacak. Özellikle sabah ve öğlen saatlerinde bol bol grafik paylaşımı yapacağım. Hem bu gece hem de yarın Twitter tarafında. Şimdi kırmızıdan yeşile, yeşilden kırmızıya dönelim. Böyle başlayalım. C V ile başlayalım. C V'den Çok güzel bir karanlık oda hata ve çok güzel bir mum geldi. iki yüz yirmi yedi nokta altı desteğini bir kaybettik. Hemen geri kazandık tam istediğim şekilde yani. Genellikle dirençler ikinci günde kayba devam ediliyorsa, e, sıkıntı oluyor ama, e, ertesi gün yani bir sonraki mumda hemen kazanılıyorsa daha hızlı toparlama görebiliyoruz. iki yüz yirmi yedi nokta altıyı daha doğrusu bakın şunu bir nebze daha indirebiliriz ama indirmeyelim. iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi altı T L bandını artık kaybetmemek gerekiyor. Direkt yükselen trendin üzerine atmamız lazım. Yani iki yüz elli iki T L üzerine atmamız lazım C V'de. iki yüz elli iki T L üzerinde ben güçleneceğimizi ve hızlanabileceğimizi düşünüyorum C V Enerji özelinde arkadaşlar. Pasifik, Pasifik geçtiğimiz hafta e, hareketli olmaya çalışan hisselerden birisiydi ama tek günde yani şurada yediği güçlü satış, eksi dört buçukluk satış, e, ondan önceki günkü yeşillikleri, e, alt üst etmişti. Bugün yine yani cuma günü yine hareketliydi. Daha iyi seviyeleri görmüştü ama artı iki buçuk kapattı. Muhtemelen dediğim gibi piyasa biraz düzgün olsaydı, e, artı beşleri görecekti diye tahmin ediyorum. E, ama bu bölgeye bir dip yapıyor gibi gözüküyor. Yani elli beş elli altı T L bandına. Kırmızı kutuya da çok inmeye de niyeti yok gibi gözüküyor. Tabii belli olmaz ama. Ve burada kırılım bekliyoruz. Kırılım seviyesi artık gitgide düşüyor. Yani önümüzdeki hafta altmış beş T L kırılımını bekleyeceğiz arkadaşlar Pasifik tarafında. Devam ediyorum arkadaşlar. Yahoo Teknoloji'den nefis tepki geldi. Bu kanalı keşfetmiştik hatırlarsanız. Bakın kanal dibinden harika bir tepki geldi. Müthiş bir tepki geldi. Yani bir dönüş yapısı da oluşuyor gibi. Özellikle yüz seksen sekiz T L üzeri kapanışlar gelmeye başlarsa ben yavaş yavaş dönüşü, dönüşten bahsetmeye başlarım Yahoo Teknoloji özelinde. Görüntü burada çok güzel arkadaşlar. Ee, umarım kaybetmeyiz bu seviyeleri. Güncel destek seviyemiz yüz yetmiş yedi T L. yüz yetmiş yedi T L üzerinde kaldıkça Yahoo Teknoloji'de bir pozitif görüntü olduğunu söyleyebilirim. Tepki aldığımız yer çok değerli çünkü. Bununla ilgili bir shorts videosu da çekmiştim. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Yakın takibim sürüyor Yahoo Teknoloji'yi arkadaşlar. Europower yüz on dokuz T L kutudayız hala. Yani o da cuma günü çok güzel hareket yaptı. Yani artı yedi sekizlere gitti. Ama geldi artı iki kapattı. Yani cuma günü en azından hani yüz yirmi üç yüz yirmi beş bandına atmış olsaydık, yani kırmızı kutunun üst taraflarına veya üstüne atabilmiş olsaydık çok hızlı bir toparlama hareketi olacaktı. Neden çok hızlı diyorum? Yani onu yapmış olsaydık kendinden önceki beş mumu egale etmiş olacaktı. Bu iyi bir hareket olurdu. İyi bir toparlama hareketi olurdu ama iğne olarak kaldık. Yani önceliğimiz yüz yirmi beş T L üzeri kapanış, sonra da yüz kırk T L üzerine atmak. Ee, benim için özellikle yüz kırk T L çok önemli. Oraya vereceği tepkiyi çok merak ediyorum arkadaşlar Europower'ın. Bu şekilde takibi devam ediyorum. Hatsan elli altı yirmi beş, Hatsan'ın dönüş yeri güzel. Çok güzel bir yerden tepki aldı Hatsan.
Ama kutu içerisine, yani kanal içerisine girmeli. O yüzden bu haftaki Hatsan'daki ilk hedefimiz elli dokuz T L üzeri gün kapanışı. elli dokuz T L üzeri gün kapanışları görmeye başlarsak yani altmış beşlere kadar, e, altmış dörtlere kadar hızlı bir atak görebiliriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar Hatsan tarafında. Tarkim, Tarkim yine bir kırılım yapmaya çalıştı, yine yapamadı. Bakın oradan bir red yedi ama bu üçlü mum yapısı da fena değil Tarkim'de. Yani yan tahtalarda ufak ufak dönüş formasyonları oluşuyor gibi gözüküyor. Bakalım, bu aralar burnuma gelen <laughs> kokular güzel ama, ee, inşallah yani ters tepmez. Dediğim gibi belli olmuyor bizim piyasada işler. Tarkim'de de arkadaşlar kırılım bekliyoruz. dört yüz doksan üzeri kapanış. Ama özellikle beş yüz otuz üç üzerine attığımızda daha güvenli bir, e, Tarkim izliyor olacağız sevgili dostlar. Tarkim düştü, Tarkim düştü diyen sevgili dostlar da var. Düşebilir dedim abi. Ben yedi yüz T L'deyken de düşebilir dedim. üç yüze de düşer, beş yüze de düşer dedim. E, yani uzun vade hisse almanın, kademeli hisse almanın mantığını kavramak lazım. Ee, bir de dediğim gibi yani ben iki bin yirmi dört yılının hissesi demiştim Tarkim'i ve bir de yine şunu söyleyeyim. Yani yan tahtaların bu kadar basılacağını, bu kadar aşağı basılacağını kim tahmin edebilirdi? Kimse tahmin etmiyordu. Olaylar olduktan sonra konuşmak kolay. Kimse tahmin etmiyordu ee, bu denli sert bir satış dalgasını yan tahtalarda. O yüzden anormal fiyatlamalar gördük. Sanki bütün piyasa uçtu da Tarkim düştü. Öyle olsa doğru, haklısınız derdim ama zaten her şey düşüyor. Ee, buna yapacak bir durum maalesef yok. Bekliyoruz arkadaşlar. Zaten söyle, söylediklerim, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Pozitif de olsa, negatif de olsa, başarı da başarısızlık da sizin de arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum. S R T iki yüz doksan yedi T L kırmızı kutuya taciz devam ediyor iki gündür. Artık bu hafta kırmızı kutunun üstüne atması lazım. Geçtiğimiz hafta o da kötü bir performans gösterdi ama hızlı toparlamaya çalıştı. Kırmızı kutunun üzerine atabilirsek S R T'de yeniden bir güçlenme görebiliriz diye düşünüyorum. Alfas yetmiş beş altmış beş. Alfas'ta kutuyu ufak bir kayıp, sonra hemen içine girme. Buradaki yapı da güzel. Kutu likiditesi de alındı olarak yorumlayacaksak bunu eğer, yani en azından bir yetmiş dokuz T L üzerine attığını görürsek burada da işlerin pozitife döndüğünden bahsedebiliriz arkadaşlar Alfas'ta da. Kırılım da seksen beş T L civarına denk geliyor arkadaşlar Alfas özelinde. Devam edelim. Marshall iki bin yüz T L bandında devam ediyor. Marshall buradan bir sert red yedikten sonra bir boşalttı. Marshall'de yine o önemli desteklere geldik iki bin altmış iki bin elli bandına. E dediğim gibi Marshall'de bir sıkıntım yok. Bekliyorum. Ne zaman harekete geçmek isterse diye bekliyorum adeta. E, şuranın üzerine atsaydık iyiydi ama burası artık yükseldi. iki dört yüzlere kadar gitti. E, bakalım bir toparlayalım buralardan, sonrasında yükselen trendin üzerine atmaya çalışacağız arkadaşlar.
Marshall tarafında bir sıkıntı yok. Ben takibe devam ediyorum. Şurası da dip desteğimize iki bin yirmi beş T L bandı da dip destek seviyemiz. Gesan Gesan da Europower'la beraber bayağı iyi bir atak yaptı ama o çok kötü kapattı yani Gesan. Hiçbir hareket yok. Gesan'ın dolar bazlı grafiğini güncelleyelim bir. iki sıfır dokuz kaybedilince bir seksen yedilere kadar indik. Bakın arkadaşlar. Oldukça negatif bir görüntü. Burada iki sıfır dokuzun kazanılması lazım. Kazanılmadığı müddetçe negatiflik sürecektir. Yani şurada bir doksan üçlerden de dönemedik maalesef ki. Yani Fibonacci'ye falan bakalım nerelerden dönebiliriz diye bir ihtimal. Ee, buradan dönebilseymişiz iyiymiş bir doksan birden. Ya daha önce de buradan dönülmüş zaten. Yine aynı seviyeymiş. bir doksan birden dönememek üzücü. bir doksan dört. Mumlardan çeksek diğer seviyeler çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor pek. Şuralar iyi çalışmış ama. Gerçi orası o değil yani. Neyse. Ee, bakalım. iki sıfır dokuzun kazanılmasını bekleyeceğiz. Kısada görüntü negatif. Yani görüntü pek iyi gözükmüyor. Bir de şöyle bir şey sanki var gibi. Emin olamadım ama bir deneme yanılma deneyelim beraber. Hmm, bu da güzel olmuş ha. Bu da güzel, bu da. Bu da beğendim. Y O keşfi gibi oldu bu da. Şimdi burada neyi beğendim? Üst tarafı da çakıştı ya bakın. Çok temiz uyuştu yani seviyeler. Bir de kanal orta bandı güzel çalışmış bakın. Burada direnç, düşüş onayı almış burada. Burada harika destek. Yani şuralarda hafif iğneyle tarayacağız. Kanal orta bandının yüzde yüz çalışmasına gerek yok. Hafif bir saygı gösterilmesini görsek yeterli arkadaşlar. Bu iyiymiş bu arada. Şimdi burada kriptoda yapardık bunları. Yani senaryolar çizerdik böyle uzun uzun. Şimdi burada şöyle bir senaryo olabilir. Kanal dibine kadar ineriz. Buralardan bir tepki alıp iki sıfır dokuz üstüne atarız. Bu tamamen pozitife dönüş senaryosu olur. Ama kanal dibine de daha var yani. E, bir altmış sekizlere kadar desteğimiz var gibi gözüküyor. Ee, Gesam tarafında arkadaşlar. Bu da kalsın grafikte, bakalım izleyelim. Ya iki sıfır dokuzu kazanacak ya da bir altmış sekizlere kadar bir iniş yaşayacak arkadaşlar. Bunlardan birini bekliyoruz. Forte elli yedi kırk. Forte'de negatiflik devam. Forte'nin kırmızı kutuyu kazanması lazım. O da altmış bir yirmi. Yani burayı çok sert kaybettik. Ee, bir kırılım yapmaya çalıştık düşerken o da olmadı. Ee, red yedik. Ama gelip bu kırmızı kutuyu kazanmamız lazım arkadaşlar. Şu an en büyük önceliğimiz bu. Bu da altmış bir yirmi seviyesine denk geliyor. Zaten orayı kazanınca da düşeni kırmaya çalışacağız. Destek olarak da yani iyi yerlerden tepki almış aslında. Yani şuradaki mumdan tepki almış. Onun haricinde zaten yani elli iki T L'ler var en diplerde. Dönmesi gerektiğini düşünüyoruz artık. Forte'nin arkadaşlar kırmızı kutuyu kazanmak ilk hedefimiz.
Migros dört yüz yetmiş beş T L. Migros çok güzel bir atak yaptı ama onu da heba ettiler ya. O gün Migros'a da üzüldüm. Yani yüzde üç buçuk dörtlere gitti Cuma günü. Geldi sıfır kapattı yani. Hiç iyi olmadı. Kanal orta bandından onay da almıştık. Güzel de bir çalışıyordu. Yine iyi yerde kapattık dört yüz yetmiş beş T L'de. Pazartesi günü artık güzel bir atak bekliyorum yani Migros'tan bir beş yüzlere artık yavaş yavaş zorlamaya başlayalım. dört yüz doksan küsürlere atalım istiyorum. Yani orta vadeli Migros'tan e, beklentilerim var diyebilirim. Tabii ki tavsiye içermiyor. Eksun elli dokuz otuz sıfıra sıfır Eksun. Yani tam o diplerde kapatmaya devam. Yani e, kırıldı desek kırılmadı, kırılmadı desek e, kırıldı aslında aşağı. Tam diplerde takılmaya devam ediyor. Eksun'dan bir dönüş mumu gelse tadından yenmez aslında. Takibe, izlemeye devam ediyorum. Egeen on iki bin sekiz yüz yetmiş. Egeen çok yara aldı bu süreçte. İki gündür biraz dorulmaya başladı. Biraz dinlenmeye başladı gibi. E, toparlanmasını bekliyoruz. on dört bin üzerine atarsak burada toparlandık diyebiliriz. Hedef on dört bin üzerine atmak. Yani bu hafta on dört bini yeniden kazanırsak okey. Ee, bir problem yok. Bakalım destek iyi bir yerde mi? Güzel bir yerde diyebiliriz buna ya. Gayet güzel bir yer. on iki bin dokuz yüz yetmiş şöyle alsak hatta. Tam destekte bakın. Bu da çalışıyor. Bu da çalışmış bayağı iyi. Evet evet bu da gayet iyi çalışmış. Yani şu an desteklerin birindeyiz diyebiliriz sevgili dostlar. Çok güzel çalışmış ya. Bu iyi bir Fibo on iki bin yedi yüz altmış iki, on üç bin yedi yüz de destek gözüküyor ama biz on dört bin destek olarak görelim. on direnç olarak görelim. Onun üstüne atmasını bekleyelim. Astor çok yara aldı bu hafta. Yani bu hafta Astor'un müthiş kötü haftasıydı. Hani gerçekten müthiş kötü bir haftaydı. Şurayı siliyorum. Bu dört saatlikteki range'imiz aşağı kırıldığı için şelale oldu zaten. O yüzden artık onu şey yapmıyorum. Dikkate almıyorum. Ee, şurada doksan sekiz T L desteği, doksan dokuz T L desteği vardı. Yani onun diplerindeyiz. Buralar zaten biraz destek doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz bandı. Ee, toparlamamız lazım. Dolar bazlı grafikte asıl diplere yaklaştık. Bunu şöyle yapayım. Bakın. Dip üç dolar abi. iki doksan üç dolar yani. Dip iki doksan sekiz dolar. Burada M yüz var yani feci direnç. Bakın. Kafasına vuruyor fiyatın her seferinde. Aşağı sert kırılınca da gitti zaten. M yüzün yani üç kırk ikinin üzerine attığımız zaman Astor'da e, büyük düşeni kırmaya gidebiliriz arkadaşlar. Bu haftada hedef üç kırk iki üzerine atmak. üç dolarda ana destek seviyemiz arkadaşlar. Kale Seramik ana desteğin üzerinde devam. kırk dokuz yetmiş sekiz ana destek seviyemiz. Yani üç gündür buradayız. Bakalım aşağı mı kıracağız? Bu bir oyalanma mı yoksa yukarı doğru ee, bir dönüş mü gerçekleştireceğiz? Bu hafta bence burada bir karar verilir. Ya kırk dokuz yetmiş sekiz aşağı kırılır ya da buradan tepki alırız. elli yedi elli sekizlere doğru bir yolculuğumuz başlar. Kale Seramik açısından ben kritik öneme sahip bir gün olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Doğuş üç yüz üç T L. Yani Doğuş'ta öyle doğru düzgün bir hareket görmüyoruz maalesef ki. Ee, bilanço da pek iyi gelmedi. Yani Doğuş standartlarında iyi bir bilanço değildi. Yani işte içinde bulunduğumuz piyasanın nasıl bir piyasa olduğunu, e, buradan da anlayabiliriz yani. Bilançolar bu kadar kötü geliyor ama Doğuş'un bilançosu bile kötü geliyor yani. E, burada kırılım üç yüz iki buçuk T L ama muhtemelen yükselen trende kadar bir düşüş gelir. iki yüz seksen dört buçuklara kadar. Burayı kaybedersek kırmızı kutunun dibimiz olmasını beklerim ve güzel de bir fırsat sunar ama uzun vadeciler için olur diye tahmin ediyorum. Çünkü Doğuş kısa vadeli çok hareket eden bir hisse değil maalesef ki. Bakalım biraz izleyelim. Vereceği fırsatlara göre Twitter'da ve günlük YouTube videolarında yine güncelleriz arkadaşlar. Haftaya satışta başlar gibi gözüküyor şimdilik. Sonrasında M I A Teknoloji'de satışlar devam kırk dokuz seksen dört ama kırk dokuz yirmi üzerinde kaldığımız için birazcık pozitifiz hala. Yani negatifin pozitifiyiz. Görüntü negatif de, e, umudumuz var diyelim. kırk dokuz yirmi altında bir kapanış daha alırsak, yani bir kez daha gelip buralarda kapatırsak, e, düşüş derinleşebilir. Dikkat etmek lazım. Mutlak şekilde kırmızı kutunun üzerine atmamız lazım arkadaşlar. Miatek özelinde tepki, seviyeler grafiklerde yazıyor zaten. Birleşimde hedef yirmi seksen dört üzerine atmak. Yani yükselen trendin aşağısındayız. Bu on dokuz T L bandını güzel de destek yaptık. Bakın üç gündür buralardayız. Burada iyi bir destek, e, bulduk kendimize. Burayı dip yapıp yirmi seksen üzerine güçlü atarsak dönüş gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Birleşim Mühendislik özelinde, e, bu kadar da ucuz kalmayı hak ettiğini düşünmüyorum şahsen. E, birazcık da hareketlilik bekliyorum Birleşim Mühendislik'ten. Türk Hava Yolları üç yüz iki yetmiş beş, Türk Hava Yolları, e, üç yüz T L altına düştükçe kademeli olarak toplanabilecek hisselerden birisi bence. E, destek seviyeleri bakın sağ tarafta yazıyor. Ben iki yüz doksanlara kadar belki sarkabilir ama yani iki yüz seksen sekiz buçuk diyelim hadi. En fe-, en kötü iki yüz seksen sekiz buçuktan bir yukarı dönmesini beklerim şahsen. Burada tamamen önemli olan nokta para BIST otuzda mı kalacak yoksa yanlara mı geçecek sorusu burada birazcık önemli. Ee, düşerse toplarım, çıkarsa zaten, e, bizim hissemiz. Hiç problem yok gözüyle bakıyorum. Yani benim portföyün değişmez parçalarından birisidir her zaman Türk Hava Yolları. Ee, altın gibi, gümüş gibi bir hissedir benim için Türk Hava Yolları. Bunu da söylerim zaten. O yüzden önemlidir. Önem veririm. Bakalım nasıl bir hareket yapacak arkadaşlar. Kanal orta bandındayız. Ee, eğer kaç bakalım burası? Bu, bu değil bu arada, dur. Kanal orta bandını kırdık biz çünkü.
Şu mu? Heh, okey. Ee, iki yüz doksan yedi, iki yüz seksen sekiz buçuklara kadar, iki yüz seksen sekiz buçuk kanal dibi zaten arkadaşlar. Oralara kadar bir sarkma gelebilir, o da fırsat olur gibi gözüküyor şimdilik. Yine güncelleriz. Ülker yüz otuz altı buçuk, yani tam yüz otuz altı nokta dokuzun dibinde, altında bir kapanış. Ee, yani Ülker keşke şöyle yüz on beş yüz yirmilere gelse ama zor gözüküyor. Yani yine çok beklentili olduğum hisselerden birisi Ülker. Ee, ama sanki çok o aldığım fırsatını vermeyecekmiş gibi gözüküyor. yüz otuz altı nokta dokuz üzerine attıkça yani yüz altmışlara doğru bir hareket potansiyeli var. Geri gelirse de ben özellikle şu yüz yirmi bir yüz yirmi iki bandını çok yakın bir şekilde takip edeceğim arkadaşlar. Ülker için tavsiye içermez tabii ki. Reeder otuz altı yetmiş, yani Reeder buradan dönemedi gibi. Hatta düşüş onayını da aldı gibi gözüküyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, otuz sekiz yetmiş üzerine atarsak Reeder'da, e, o gün videoda ne kadar pozitife dönmüş olabilir diye konuşuruz. Onun haricinde görüntü hala çok negatif Reeder'da. E, büyük riskler almamak lazım benim, e, bakış açıma göre. Reeder tarafında arkadaşlar can sıkıcı bir görüntü var. Smart Güneş elli yirmi, Smart Güneş yükselen trendi kırdı, şelale gibi düştü gerçekten. Yani hiç hak etmiyordu bunu o bilançoyla. Ah Smart'ım ah. bir elli altı, bir altmış yediyi kazanmasını beklemeye devam ediyorum burada da. Buralar destek abi Smart'ta. Yani bire bir kırk yediye kadar inebilir ama o bölge destek yani. Şuralardan bir kutu çıkar yani. Railroad Trucks'lar falan da var orada. Ee, bir kırk yediden en fazla temas edip yukarı dönmesini bekliyorum. bir altmış yedi kazanılınca da yeniden bir yukarı trend beklentisine gireceğim. bir altmış yedi kazanılmadan o trend beklentisini şimdilik girmiyorum ama çok beklentili olduğum şirketlerden birisi. Borusan dört yüz doksan üç buçuk. Borusan kanal dibine geldi. Ee, kutu dibine geldi. Yani tam dipteyiz arkadaşlar şu an. Bu hafta ne yapacak? Aşırı merak ediyorum Borusan'ı. Ee, yani o kadar şelale gibi aktı düştü. Ee, kutuyu da aşağı kırarsa vallahi helal olsun derim yani. Diyecek bir şeyim olmaz. Bu hafta tıpkı Kale Seramik gibi, tıpkı e, ne bileyim başka ne vardı işte sınırda gezen Kale, Kale, <laughs> Kale Seramik dedi. Yeo var sınırda gezen Yeo Teknoloji gibi. Ee, C V gibi önemli bir hafta olacak Borusan için arkadaşlar. Bakalım nasıl bir kapanış yapacak, çok merakla bekliyorum. Sonra Kontrolmatik haftayı kötü kapatanlardan birisi. Dolar bazlı grafikte aşağıda kaldı ama şurada bir bobin yapıyoruz. Bakın bu çok değerli. Bobin. beş mum oldu hem de. Şimdi hatta şöyle yapalım. Bu bobin çünkü ekstra önemli olmaya başladı. Bunun kırılım yönü önemli olacak arkadaşlar.
Yani iki yüz bir T L altı kapanışla iki yüz on dört T L üstü kapanış bizim yönümüzü belirleyecek diye düşünüyorum ben. Çünkü dipte gelen güzel bir bobin hareketi var burada. Ee, bakalım ne yöne bir kırılım gelecek arkadaşlar. Kontrolmatik'te şimdilik bunu takip edeceğim. Oyak Çimento çok satış yedi Cuma günü. Ee, ama sıkıştı da yani iyice artık. elli sekiz elli yedi T L yükselen trend destek seviyesi. Aşırı derecede bir sıkışması var arkadaşlar. Kırılımda altmış dört T L denk geliyor. Yani ya bu hafta ya sonraki hafta aşağıya da yukarı bir kırılımı gelecek Oyak Çimento'nun. Yakın takibim sürüyor. Tüpraş yüz yetmiş altı nokta yedi. Tüpraş kırmızı kutuya gelirse benim için çok büyük bir fırsat vermiş olur. Ee, gelecek mi oraya kadar? Gelebilir mi? Göreceğiz. Gelirse mükemmel olur bence. Ee, ben bu sene için yani bir yine iki yüz elli görebilir diye düşünüyorum Tüpraş'a. Düşüncemde bir değişiklik yok. Kırmızı kutuda çok güzel bir fırsat olur. yüz yetmiş dört T L'de ara desteğimiz arkadaşlar. Doğan Holding on dört doksan altında kapatınca sert bir düşüş mumu daha yedi. E, o beklediğimiz hata yapamadık. Kısa vadeli dileyenlerin stop olacağı bir noktaydı on dört doksan altıda gelen kapanışta. Şimdi yükselen trend desteğine kadar yanaştı. on üç seksen sekiz civarına denk geliyor. E, ben buralardan yukarı bir tepki bekliyorum. Yani bilançoları holdingler arasında en iyi bilançolardan birisiydi. E, teknik olarak da gayet oturmuş bir tekniği de olduğunu düşünüyorum ben. E, ben orta vadeli bir hareketlilik bekliyorum e, Doğan Holding'den de. Sasa'da kırk dört T L. Sasa'da desteğini aşağı kırdı çok sert bir şekilde. Gerçekten kırk dört elli bandında bir desteğimiz vardı. Sasa'da da BIST otuz öyle bir satış yedi ki zaten Yapı Kredi haberiyle ne olduğunu şaşırdık. Yani retestten dolayı kırk birlere kadar inebilir. Ama bu mum kötü bir mumdu. Bu hafta telafi edemezsek ee, yine bir kırkları otuz dokuzları ziyaret ederiz gibi gözüküyor. Yani Cuma günü gelen mum gidişatı bayağı bir negatif etkiledi diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Twitter'da bunların grafiklerini de paylaşacağım. Ee, yarın bir halka arz videosu çekeceğim. Ee, bu gece takip listesini paylaşacağım. YouTube katıldan katılabilirsiniz. Twitter'dan takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.